Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekilişi siz belirleyin konsept yapmıştım bir tane. Çekilişi şöyle, yeni çekilişi siz belirleyin demiştim. Ayın dokuzuna kadar dedim fakat çok arkadaşımız katılmadığı için ve benim bilgisayarımda O B S sıkıntı yarattığı için videoları pek düzeni bozuldu daha doğrusu. Ama tekrardan düzene sokuyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Tekrardan rayına oturtuyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet. Son tarih dokuzu demişim. on dördü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıkıntı değil. İkinci yedek olmuşum demiş. Devil. Devil bir oldu. Razor iki oldu. Ben onları not edeyim arkadaşlar. Şöyle bir not defteri açalım hemen. Devil bir. Razor bir. Razor iki oldu. Ice Dragon geldi. Çekiliş olduğunu unutmuşum demiş arkadaşımız. Olsun. Angel demiş. Hop. Angel bir. Şöyle Ice Dragon'u da bir yapalım. Ee, ne yazmış? Pahalı ama Valkyrie hatı var. Arkadaş iki tane öneride bulunmuş. Valkyrie Hat varmış. Bir de Anime Spike Hair demiş. Anime'yi biliyorum, o yüzden anime'yi not alayım. Anime Hair yazalım. Şöyle bir tane. Nero üç yüz oldun aga be. <laughs> Vallahi çok hızlı geliştik. Sizin destekleriniz sayesinde arkadaşlar hepinize buradan teker teker teşekkür ederim. Bence iki tane Burning Ace, Ice Dragon değil, değil mi arkadaşlar? Büyük ihtimal Ice Dragon. Ya ben şuraya Burning Ice bir diye dedim. Eğer Ice Dragon'sa onu Ice Dragon'a eklerim arkadaşlar. Robotic Wing demiş. Bu birazcık pahalı yalnız. Bu arada şöyle ne yazdığımızda yanıtlara da bakalım. Ne olur ne olmaz. Razor, Razor bayağı çok istenmiş ya. Angel iki demiş. Şöyle üç yanıt demişim. D L istiyorum. <laughs> D L çekilişi demiş. Şöyle şunu boşluk bırakalım. D L diyelim. Bir not alalım. Razor'u aldık zaten. Çocuk kazandım, şoka uğradım yazmış. Ben de utanmadan arada bime, bime de uğra yazmışım.
Ne kadar komik.
Ama çocuk inşallah yaşıyordur. Kayra Temel yaşıyorsan e, bro yorumlara yaz yaşıyorum diye de. Oğlum ben niye böyle bir espri yapma gereğinde duymuşum ya. Ya Allah'ım konuşamıyorum. Moralim bozuldu neyse. Angel Blue Wolf'un aynen almıştık yorumunu. Arkadaşlar en çok Razor Wing dediniz. Razor Wing çekilişini o zaman başlatıyorum. otuz üç V L'lik bir itemmış arkadaşlar şu anda.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz dört diyorlar ama lan burada on iki diyor. Allah Allah, yüksel-, yükselişe geçmiştir büyük ihtimal. O yüzden öyle diyorlardır. otuz otuz üç civarı bir şey. Yani otuz otuz dört otuz üç arası bir şey. Ee, evet arkadaşlar, bir sonraki çekilişimiz Razor olacak. Razor Wing'in çekilişine katılmak için her zamanki gibi yorumlarda Grow I D'nizi, World Name'inizi, bakın arkadaşlar Grow'unu, Grow I D'sini verip World Name'ini veriyorsunuz. Fakat bu ikisi uyuşması gerekiyor. Mesela ben sizin World'ünüze gittiğim zaman yorum atan, hani yorumda Grow I D demişsiniz. Örnek veriyorum. Sucuk otuz beş yazmışsın. World'e gidiyorum başka birisi. Yani uyuşması gerekiyor arkadaşlar. Lütfen kendi world'ünüzü verin. Arkadaşınız adını katılmak istiyorsunuzdur belki. Fakat uyuşan name'ler olması gerekiyor. Yani birkaç kişiye öyle geçen çekilişlerde, bir önceki çekilişlerde de bu şeyleri çok yaşadık. Arkadaşlar world'ünüz uyuşmuyor. Uyuşmadığı zaman da ben veremem. Haksızlık yapamam. Bu yüzden Grow I D'nizi ve World Name'inizi yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Şu anda kanalımız arkadaşlar zaten hızlı bir şekilde büyüyor. Buna bir hedef koyalım. Bu hedefte üç yüz elli, üç yüz altmış olsun. Hadi üç yüz elli abone olsun. Arkadaşlar üç yüz elli abonede bu çekilişin sonucunu açıklayacağım. Bu çekilişi şu an saat bir, montajını falan derken bugün pazar, sabahleyin yüklerim. Öğlen saati gibi yüklerim bu videoyu. Evet arkadaşlar, çekilişler başladı. Daha çok çekiliş videosu gelecek. Yeni gelecek olan videolar içinde de çekilişler yapıyorum. Videoyu baştan sona izleyen arkadaşlarınız fark edecektir. Onlar hakkında hem birazcık konuşacağım. Çekilişe katılıp sadece çekiliş için duracak arkadaşlar durabilir ama diğer çekilişlerden haberdar olmak isteyen arkadaşlar birazcık bekleyebilirler. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, video içinde anahtar kelime grupları kullanacağım ve o anahtar kelime grupları sayesinde çekilişe katılabileceksiniz. Sadece Grow I D ve World Name'inizi yazmanız yeterli olmayacak. O anahtar kelimeyi yazarak katılacaksınız. O anahtar kelimeyi de videonun içinde herhangi bir yerinde söyleyeceğim. Şöyle bir şey daha yapalım arkadaşlar. Valorant videoları hakkında çok, e, yorum geliyor. Onlara çok vakit ayıramıyorum. Bazı arkadaşlarımız Growtopia üzerinden mesela Valorant oynamak isteyen arkadaşlarınız oluyor. Arkadaşlar en az i üç işlemci gerekiyormuş. En az i üç zaten Valorant'ın kendi sitesinde de yazıyor. Onu Valorant videosunda konuşurum. Growtopia hakkında farm videoları gelecek arkadaşlar. Farm videoları çok sıklıkla çekemeyebilirim. Ama elimden geldiğince özen göstermeye çalışacağım farm videolarına. Değişik değişik konseptler başlatacağız. Bu konseptlerin her birinin içinde tabii ki de sizlere özel. Yani şöyle söyleyeyim.
iki günlük veya üç günlük, örnek veriyorum, bir hafta yedi tane video attım. Bu yedi videonun her birinin altına çekiliş yapacağım. Mesela yedi videonun içinde her seferinde beşer W L çekiliş yapacağım. Abi beş W L ne demek? beş W L filan diyeceksiniz. Bu beş W L mesela sonucu olmayacak. Örnek veriyorum. Ben diyeceğim ki arkadaşlar bu çekilişler başlayacak. Buna bir isim belirleyeceğim. Bu konsepte bir isim belirleyin. O isimde mesela her attığım videonun altına siz Grow I D'nizi ve World Name'inizi yazın. Ben de örnek veriyorum. Pazartesiden başlayıp bir dahaki pazartesiye kadar pazar günü, sadece pazar günü de dahil. Pazar günü ben o videoyu da yükleyip pazartesi günü o yedi günün altı günün içerisindeki bütün videoların içinden ka-, e, o videolara katılan bütün arkadaşlarımızı teker teker çekiliş yapayım. Mesela örnek veriyorum, yedi tane kazanan olacak. Normalde bir kazanan iki kazanan yapıyorduk. yedi tane kazanan olacak. on dört tane de yedek olacak gibi. Ama bu her video başına tabii yapacağım için tabii ki gene iki kazanan iki kazanan gideriz. altı video içerisinde bu örnek veriyorum. Herhangi bir attığım video da olabilir. Sadece Growtopia videosu olmayabilir bu arkadaşlar. Çünkü kanala sürekli Growtopia videosu yükleyemiyorum. Elime, e, bir konu gelmiyor. Yani aklıma bir konu gelmiyor, öyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar pazartesiden başlayıp pazar gününe kadar attığım bütün videoların altına Grow I D'nizi, World Name'inizi yazacaksınız. Ve örnek veriyorum, anahtar kelime belirlediysem anahtar kelimeyi söyleyeceksiniz. Anahtar kelime belirlemediysem normal Grow I D'nizi, World Name'inizi yazabilirsiniz. Her hafta değil de belirli haftalar ben bu şeyi başlatacağım. Örnek veriyorum, diyeceğim ki mesela pazartesi günkü videoda diyeceğim. Bu pazartesi mesela örnek veriyorum. Diyeceğim ki bu pazartesi arkadaşlar konseptin ismini belirleyince diyeceğim ki örnek veriyorum çekiliş haftası veya öyle bir şey de yapabiliriz. Bilmiyorum yani şu anda. Sizler de isterseniz fikirlerinizi yorum olarak atarsanız sevinirim. Çünkü ne yapacağımı ben de bilmiyorum şu anda ismini. Konsept hazır. Dediğim gibi altı gün video atıyorum. O altı gün içerisindeki mesela her gün düzenli video yükleyeceğim kanala. Bu Valorant olabilir, Zula olabilir. Herhangi bir video fark etmez yani. Atacağım her videonun altına ben dediğim zaman mesela çekiliş haftasındayız. Bu pazara kadar mesela diyeceğim. Sizler de yorumlara her videonun içinde eğer anahtar kelime yoksa, tabii ki de bu anahtar kelimeyi örnek veriyorum. Bazı uyanık arkadaşlarımıza engel olmak için değiştirebilirim. Mesela bir kişi bunu yaptı, ikinci kişi şunu yapacak, üçüncü kişi bunu yapacak, sonra tekrar başa dönecek gibi de yapabilirim. Bunu bilemeyiz. Yani o yüzden uyanıklık olmasın. Videoyu baştan sona izleyen kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, abilerimize, dostlarımıza Bir öncelik olsun istedim. Çünkü videoyu cidden baştan sona kadar izleyen çok insan var. Yani benim için çok arkadaşlar. beş kişi, bir kişi. Ya ben bu işe başlarken bir kişi için video atacağım dedim. Ve videoyu o yüzden sürekli aksatmadan atmak istiyorum. Aksattığım zaman içimde bir huzursuzluk oluşuyor arkadaşlar. Cidden. Para kazanmam aktif değil. Bazı arkadaşlarımız art niyetli oldukları için sen para kazanacaksın, ben senin videonu izlemiyorum deyip yorum atıyor. Videonu bile izlemedim diye yorumlar görüyorum. Ee, videomu izlemek zorunda değiller. Tabii ki değiller. İzleyen arkadaşlarımıza ben bir ayrıcalık yapmak istiyorum. Çünkü onlar beni destekliyor, beğeniyor veya dislike atıyor. Video hakkındaki görüşlerini paylaşıyor veya benim hakkımda yorum yapabiliyor. Peki bunlar yapıcı eleştiri olduğu için ben bu kadar seviniyorum. Gelip de salak saçma yorumlar yapan insanlara tabii ki de sinirleniyorum. Fakat umurumda değil, beni seven, destekleyen insanlar için ben bu videoları çekip atıyorum ve paylaşıyorum. Onlar için saatlerce edite, kurguya, montaja giriyoruz. Onlar için uğraşıyoruz günlerce. Bakın saat şu an gece bir, sesli bile konuşamıyorum. Saat gece ikiye geliyor hatta. Yani saat iki olmuş bile yani. Hani sizler için çabalıyorum ve beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Donate videosunu arkadaşlar çekeceğim. Donate'leriniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Donate videosunu da en kısa zamanda çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bu videoda çok fazla e, cümleleri toparlayamadım. Bir araya düzgün getiremedim. Yani cümleyi düzgün kuramadım. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz çekilişlerin, bu tarz videoların devamı için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki görüşlerinizi, önerilerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.